Oy benim gözümün ışığı, gönlümün nuru, yaşar mı?
Sen ölmeyi en başında hak ettin abla.
Biri doğar yiğit olur, biri doğar it olur.
Nökerler!
Buradan asla kaçamayacaksın Bala.
Ah! Bala Hatun Yaşar Bey.
Osman Bey'in yakacağı ateşin hududu yok gayrı. Aldıkları her can için onların cehennemi olacağız.
Sofia'nın gizli tapınağına gidiyoruz.
Sofia'nın tapınağını yıktık ya.
Orayı kimse bilmiyor.
Orayı da yıkacağız o vakit.
Türk'ün kolu kanadı kırılsa dahi davasından asla dönmeyeceğini onlara belleteceğiz.
Kara yazgılarını onlara götüreceğiz. Ölümü pusatla sunacağız onlara.
Tarih Türksüz olmaz ama siz yok olacaksınız. Ben can versem de ahdimden asla geri durmam. Vakti geldiğinde onlara yaşarken cehennem azabını yaşatacağız.
Bunu kızıma götüreceksin. Nereye? Sen ne söylemek istedin? Yoksa Halime ben mi?
Annemle babamın en sevdiği şey sizi hep böyle bir arada görmekti.
Her daim böyle birlik olacağız. İnandığımız dava için savaşmaya devam edeceğiz.
Baş bir yana! Leş bir yana! Hayır!
Osman!
Vallahi Seni hiç bırakır mıyım?
Geldin. Bırakmazsın.
Senin yüreğini dişlerimle sökeceğim.
Sofia! Osman, bulduk evladımızı.
Gördünüz, son yüz Halime'ninki olacak.
Nasıl olur?